Aidat para borcum yoktur.
Ay yavrum vermiş öyle mi?
Böyle aynı Tayyip'in köşkü gibi. Evet canım. Ha. Pisliklerin birisi. Şeyi çekmiş. Artık kimse.
Bunlara bir kim gelmiyor.
Bunlar. Hı. Bunları var ya bir çamaşır suyuyla bir yıkayacağım. Bembeyaz oluyor.
Değil mi?
Vallahi.
Alayım bir beş kilo çamaşır suyu.
Ee, şöyle koy çalkala dursun biraz.
Onu onu aktarayım öyle mi?
Ee, ondan sonra bekle. Tertemiz oluyor.
Ya bir beş kilo alır.
Ne gibi. Hasan Hoca bu iğdeler ne zaman yeşerirse, kokusu gelirse karıştırma. Ya şimdi e,
Allah kabul etsin Mehmet Hoca.
öyle değil mi?
O bizim geçti. Bizim yok öbürleri.
Ambulansı.
Anasına bak. Yani niye bir
Biliyorum ya ana oralara belki sorun da nasıl.
Ya işte ana niye burada? Ananın bir şeyi yok. Bir şeyi yok. Tamam mı?
Bu şu an bak hala hala.
Değerli dostlar, burası Çorum Sungurlu Kemalı Köyü arazisi. Kemalı Köyü ile Çukur arası. Arıcı Rüstem Arılığı. Arıcılar yazlık bakımlarını yapıyorlar. Doğa gerçekten insanın içine açıyor.
Kabul etsin. Karılıklar öyle yap.
Hayırlı gör Hasan hocam, hayırlı.
Allah razı olsun, Allah razı olsun.
Ee,
Allah razı olsun.
ne oluyor bu ne, ne abdesti? Öğle namazı.
Öğle namazına hazırlık yapıyor hocam.
He canım. İyi, Allah kabul etsin.
Amin amin. Allah razı olsun yerim. Yazın gelmesi.
Mehmet hocam öb- öbür hafta bu şeyler
Oo.
İyi sizin çamı.
Yok ya.
Tabii.
Çalışıyorum diyor. Bal istemiyor, bal, bala çalışmıyorum diyor.
Ulan öyle demek düşer. Şimdi şey olsa.
Ne diyecek başka öyle?
He, başka ne diyeceğim?
Ben diyor baldan bir şey anlamadım kafam diyor, satamıyorum diyor.
Onu da diyor dolandırdılar da onun dediği kadar şimdi üç yüz beş yüz bin lira değer. <laughs>
Kaç kilo balını dolandırdılar bunun ya?
Onun, onun lafıyla o zamanın parası yirmi.
İyi la.
Normal.
İyi, iyi. Kıymetini bil ha.
Normal normal iyi. Şunu doldur hocam.
Biri balını almış toptan da.
Bir de bunları şeye Lahaya kaç ton vardı?
İçerim mi? He. Getireceğim.
Sen hiç onunla ne Bitirmesinler bunu da.
Şu bardağı bir uzat. Ya hiç mi görmemiş?
Yazık değil mi?
Yok. Mehmet Hoca. Yanıyor mu Mehmet Hoca? He.
Ee, ne yapıyorsunuz bakayım?
Valla şeye geldik. Bedava çalışıyor işte.
Bedava olur mu la? Karnınızı doyurduk ya.
A'ya çalışıyor.
Yemeğinizi verdik, çayınızı verdik.
Evet, karın tokluğuna. Karın tokluğuna çalışıyor abi.
Üzümü verdik, çayınızı içiyorsunuz. Daha ne istiyorsunuz bak bak.
Ha. Doğru doğru.
Görüyor musun?
Çay mayı içtik.
He bak. Oo.
Haşat olduk abi. Bizim hep bizim bizimki hep böyle.
Daha ne ki? Çektiğiniz iki tel ya.
Ya işte gördün mü?
Öyle olur.
E işi bitti artık öyle der.
<laughs> Yo yo, Allah razı olsun, elinize sağlık.
Bir şey der efendim.
Bal yok yok. Vallahi. Vallahi hiç yok. Ya Allah razı olsun da e, misal hangi ne bu kilo? Yok. Vallahi şükür ha. Ablanın yanında bir tel vardı, onu bir görüyor. Tamam tamam. Ya işte vallahi önceden olsaydı belki ayrı da bu sene çok az oldu. Evet tamam. Evet tamam tamam. Yok.